Mehmet Şevket Eygi bugünkü yazısında hiçbir namuslu kadın ve kızın sokaklarda, meydanlarda fahişe kıyafetiyle dolaşması caiz görülemez. Tecavüzcülere lanet olsun ama onları tahrik edenlere lanet edilsin dedi.
Olmamış. Çünkü bu izafi bir şey. Yani mesela eski Sümerlerde, başka şeylerde fahişe kıyafeti çok çok daha değişik oluyor. Yani kapalı ve açık olmanın alakası olmuyor. Mesela e, fahişe kıyafeti olarak e, özel, kendilerine has kapalı bir kıyafet de istemiştir tarih içerisinde yöneticiler. E, fahişeler, mesela halk bayanların normal giyinebileceğini, fahişelerin kapalı giyinmesi gerektiğini söylemişlerdir. Özel bir kapalı kıyafet şekli onlara sunmuşlardır. Dolayısıyla tecavüze yeltenen adamlar e, hanımlara kıyafetini değil, sadece hanım oldukları için saldırıyorlar. Yani çarşaflı hanıma saldırmıyorlar mı? O zaman yani mesela Mısır'daki hanımlara tecavüz oranı yüzde seksen. Bunlar fahişe kıyafetini mi geziyor bu hanımlar? Bak yüzde seksen tecavüz oranı Mısır'da. Hepsi çarşaflı ve başörtülü hanımlar. Ve yüzde seksen tecavüz var. Bu ne bu? Bu, bu iddianın yanlış olduğunu gösteriyor. Bir genç kızın modern giyinmesi, onun fahişe kıyafeti giydiğini göstermez. Yani kastettiği şu son e, canımız, o güzel kardeşimizse, ben onun kıyafetini gördüm. Son derece normal kıyafet. Fahişe kıyafeti diye özel bir kıyafet şekli yok. Yani bu çok yakışıksız bir iddia. Bu bir eğitim meselesi, kültür ve görgü, örf meselesi. Ama Mısır'da kadınların tamamı kapalı olduğu halde, çarşafla gezdikleri halde tecavüz oranı yüzde seksen. Ama Bodrum'da tecavüz oranı binde bir bile değildir. On binde birdir en fazla. Kuşadası'nda on binde birdir. Bak orada yüzde seksenken. Bak bu verdiğim delil yüz milyonluk Mısır için veriyorum bu delili bak. yüz milyon kişi yaşıyor. Yüzde seksen. Mesela elli milyon hanım, değil mi bu Mısır'ın? Bu elli milyonun yüzde sekseni tecavüze uğruyor. Yani mesela en az otuz milyon kadın tecavüze uğruyor. Ama Kuşadası'nda on binde bir bile değildir. Bunun yanlışlığını net ortaya koyan delil işte bu. Bu bir örf meselesi. Bir kültür meselesi. Ama mesela Sümerler'de, başka dönemlerde falan fahişe kadınlar için özellikle kapalı kıyafetler vardı. Mecburdular yani belli olması için. Onlara o özgürlük verilmiyordu. Yani diğer hanımlar gibi istedikleri gibi açık ve rahat giyinemiyorlardı. Yani o kapalı kıyafetinden anlaşılıyordu onlar. Yani tabii özel biçimlendirilmiş bir kıyafet. Üniforma gibi yani.
Afganistan, Pakistan, Mısır kadınları tecavüzün en yüksek olduğu ülkeler. Ve kadınlar artık çarla geziyorlar, çarşafla geziyorlar. En yüksek tecavüz oranı burada.
Adana Yemen'den bir fotoğraf vardı. Tamamen kapalı çarşaflı bir bayana taciz.
Yemen değil mi?
Evet.
E işte al bak, tamamen kapalı. Alakası yok onunla. Mesela modern hanımlar hiç bakmıyor insanlar. Hiç Kuşadası'nda, şurada burada ben gittim gördüm yani İzmir'de. Kimse dönüp bakmaz. Böyle bir şey mi? Bu, bütün mesele görgü meselesi, kalite meselesi, eğitim meselesi.